Merhaba. Merhaba, merhaba çocuklar. Merhaba.
Olarak bizleri kırmayıp çok yoğun programları arasında sizlerin huzurunda güçlü bir teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, burada en kıymetli yanımıza çok teşekkür ediyorum. Bize
Sen yapar, yol açık. Biz doğru yere geldik bir kere ya. Yol yapma bizim işimiz. Doğru yerdeyiz. Ama bugün malum şehitlerimiz var. Birazcık böyle ona da saygı göstererek daha böyle mütevazi bir tempoda gidiyoruz. İsterseniz şöyle yapalım değerli kardeşlerim. Hem bugün şehit olan 10 tane kardeşimiz, hem bütün ecdadımız, bütün Müslüman kardeşlerimiz için şöyle onların ruhları için üçer İhlas ve bir Fatiha okuyalım. Buyurun. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim değerli kardeşlerim. Bir anda zaman tüneline girelim, geri gitmeyelim ama. Geri gitmek kolay. Niye? Çünkü geriyi biliyoruz. Yani kendi hayatımızı yaşantımızdan, hatıralarımızdan, fotoğraflarımızdan, videolarımızdan hele hele sizler daha iyi biliyorsunuz. Ya zaman tüneline girelim, şöyle bir ileri gidelim. Biz geleceği planlama noktasında asla mütevazı olmamalıyız değerli kardeşlerim. Kesinlikle mütevazı olmamalıyız. Çünkü sizler, artık bizler görevimizin önemli bir bölümünü tamamladık. Sizler sadece ailelerinizin değil, sizler sadece yakınlarınızın değil, sizler sadece bizim milletimizin değil, sizler sadece bütün inanmış Müslüman kardeşlerimizin değil, sizler bütün mazlum coğrafyadaki insanların geleceğisiniz, beklentisisiniz. Sizden Cumhurbaşkanımız sayesinde, Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde böyle bir eşik koyduk. Onun için hayallerimizde mütevazı olmayacağız değerli kardeşlerim. Çok gerçekten geniş düşünmeliyiz. Ve ben o parıltıyı, o ışığı sizlerin gözünde görüyorum çok şükür. Allah Teala bize bugünleri nasip etti.